Merhaba, ben Doktor Ersen Alp Özbalcı, radyoloji uzmanıyım. Bugün gene tiroid kanserleriyle ilgili konuşacağız. Bir önceki videoda tiroid kanserlerinin aslında genel kanserlere ve ardından tiroid kanserlerine çok temel bir giriş yapmıştık. Aslında bu konuyu çok detaylandırmak istemiyorum. Bugün en sık görülen tiroid kanseri tipi olan papiller tiroid kanseri, papiller karsinom, papiller karsinoma denilen tiroid kanseriyle ilgili bildiklerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle şunu belirtmek lazım. Papiller tiroid kanseri bilinen en iyi huylu kanser türlerinden bir tanesi. %100 tedavisi olan bir hastalık. Bunun için bir kere papiller kanser şüphesi olan ya da papiller kanser tanısı alan hastaların çok endişe etmeleri gerektiğini düşünmüyorum. Çünkü gerçekten tedavisi olan bir hastalık. Günümüzde papiller kanser artık eskiye oranla çok daha erken yakalanıyor. Çünkü tiroid ultrasonografisi çok daha sık yapılıyor. Cihazlarımız çok gelişti. Tiroid kanserlerini çok erken dönemde mikro kanser düzeyinde, yani 1 santimin altındayken çoğunlukla yakalıyoruz. Şimdi bu ne zaman biz bir tiroidimizde kanser mi var acaba diye şüphe edeceğiz. Yani tiroid kanseri ne gibi şikayetler yapıyor? Bununla ilgili bildiklerimi paylaşayım. Öncelikle şunu söylemek lazım. Tiroid kanseri bilinen diğer klasik kanserler gibi kilo kaybı yapmıyor. Tiroid kanseri genelde çok sessiz ilerliyor. Tiroid kanserinde olabilecek bulgular boyunda bir şişlik. Biraz eski bir bulgudur bu. Ses kısıklığı, yutma güçlüğü, ağrı gibi şikayetler. Bunlar aslında tiroid kanseri belli bir seviyenin üstüne çıktığında, belli bir boyutun üstüne çıktığında olabilecek şikayetler. Bizim en sık gördüğümüz 1 santim altı, 2 santim altı tiroide sınırlı tiroid kanserlerinde hemen hemen hiçbir bulgu olmuyor. Tiroid kanseri şöyle, tiroid kanseriyle ilgili diferansiye ve kötü diferansiye kanserler var demiştik. Diferansiye ne demekti? Köken aldığı dokudaki normal hücrelere ne kadar benzediğiyle ilişkili bir şey bu. Eğer bir kanser, sadece tiroid için değil, eğer bir kanser hastalığı köken aldığı ana hücrelere çok benziyorsa buna diferansiye kanser diyoruz. Çok az benziyorsa kötü diferansiye kanser diyoruz. Genel bir bilgi, mutlaka istisnalar olabilir ama genel bir bilgi, kanser hücreleri köken aldığı dokuya ne kadar çok benziyorsa o kanserin prognozu, yani gidişatı çok daha selim, iyi huylu seyrediyor. Tiroid bezinde de bu çok önemli bir faktör. Tiroid bezinin en sık görülen kanser türü papiller karsinom ana dokuya çok benzeyen hücrelerden oluşur ve bu da aslında bizim için tedavide çok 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 önemli faydalar sağlayan bir özellik. Tiroid bezi hücreleri vücudumuzda diğer hücrelerden şöyle bir farklılık arz ediyor. Şöyle bir örnek vereyim. Beyin hücrelerimiz doğumdan sonra yenilenmeyen hücre türü. Tiroid ise buna karşın sıkça tiroiddeki hücreler parçalanıyorlar. Yerine hep yenileri yapılıyor. Yani dinamik, sürekli bir hücre Yıkım, yapım aşamalarının olduğu bir organ tiroid dokusu. Bu da bu yeni hücrelerin yapımı sırasında dış etkenlere, özellikle radyasyona bu hücreleri hassas kılıyor. Bu da bizi şuna götürüyor. Tiroid bezindeki kanserin en önemli, bilinen en önemli etkeni radyasyon. Özellikle çocukluk çağında alınan radyasyon tiroid bezi kanserleri için çok önemli bir risk faktörü. Buradan altını çizerek söylemek istiyorum. Çocuklarımıza gereksiz yere bir akciğer filmi dahi çektirmemek gerekiyor. Bir tomografi çektirmemek gerekiyor. Gerekirse MR çekilebilir. MR'da radyasyon yok. Yani çocuklarımızda tiroid bezini radyasyondan korumak gerekiyor. Çünkü ileride bu çocukta tiroid kanseri ihtimalini arttırıyorsunuz. Tam hesaplanabilir şeyler değil bunlar ama bilinen net gerçekler bunlar. Yani tiroid bezi kanserindeki en önemli risk faktörü radyasyon. Bu tiroid bezindeki hücrelerin çalışma prensibi şöyle. Tiroid bezi hücreleri T3 ve T4 dediğimiz hormonlar üretiyorlar. Bu hormonların içinde iyot var. Vücudumuza aldığımız iyotla bu hormonlar üretiliyor. Düşük iyotlu beslenmek de tiroid bezinde hücre yapımını daha çok arttırdığı için kansere normal iyotla beslenmeye oranla daha fazla yatkınlık sağlıyor. Örnek verilirse Amerika Birleşik Devletleri'nde toplumda iyotlu tuz kullanımı yaygın olduğu için papiller kanser görülme oranı diğer ülkelere oranla biraz daha düşüktür. Ülkemizde de iyotlu tuzlar marketlerde, piyasada bulunuyor. İyotlu tuz kullanmaya tercih etmek lazım. Bunu da belirtmiş olalım. Tiroid bezinde ne zaman kanserden şüphelendik? Tiroid bezine bir ultrasonografi yapıldı. Yani hiçbir şikayetimiz yok. Bir ultrason yapıldı. Çeşitli nodüller görüldü. Tiroid bezinin kanserleri nodül yapıyor. Nodüllerin özelliklerine bakmak lazım. Daha önceki videolarımda her nodüle biyopsi yapmamak gerektiğini, bu nodüllerin ultrasonografiyle tecrübeli gözlerde kolayca ayırt edilebileceğini ve gerek görülürse şüpheli nodüllere biyopsi yapılması gerektiğini belirtmiştim. Radyoloji uzmanı nodüle biyopsi yapılmasına karar verdi ve yaptı. Ve patoloji uzmanı da hücreleri inceledi. Hücrelerde kanser şüpheli bulgular, kanser düşündüren bulgular gördü ve hasta ameliyata yönlendirildi. Tiroid ameliyatlarını çoğunlukla endokrin cerrahisiyle uğraşan tiroid cerrahları yapıyorlar. Genel cerrahi branşının, KBB'nin de yapabildiği ameliyatlar bunlar. Genelde total tiroidektomi dediğimiz tüm bezin alınması ya da tek bir loba sınırlı tek bir nodülde ise sadece o tarafını, yani sağ tarafını ya da sol tarafının alınması şeklinde ameliyat yapılıyor. Burada ameliyattan sonra komşu lenf bezleri de alınıyor. Onlar da inceleniyor. Papiller tiroid karsinomu komşu lenf bezlerini atlamış olabilir. Bu hastalığın gidişatını etkileyen bir faktör değil. Bunun da korkulacak bir şey yok. Zaten ameliyat öncesi yapılan ultrasonografide radyoloji uzmanı komşu lenf bezlerini de inceliyor. Şüpheli lenf bezleri varsa bunları cerraha söylüyoruz. Hatta bazen uzaksa biyopsi bile yapıyoruz bu lenf bezlerinden şüphe duyduysak eğer. Ameliyattan sonra genelde tedavi tamamlanmış oluyor. Burada en önemli nokta şu. Tiroid bezinde kanser, kalan doku veya lenf bezlerinde metastaz var. Bunun takibi basitçe kan tahlili ve ultrasonografi ile yapılıyor ve gerek görüldüğünde işte bizim için en önemli olan özelliği normal tiroid dokusuna çok benzemesini sağladığı bir avantajla radyoaktif iyot tedavisi, halk arasında atom tedavisi adı verilen tedavi yapılıyor. Bu nedir? Bu iyot aktif bir iyot molekülü, radyoaktif bir iyot molekülü. Siz bunu veriyorsunuz hastaya. Tiroid hücreleri, kanserli hücrelerde normal hücrelere çok benzediği için onlar da Bu iyotu hormon yapacakmış zihniyetiyle bu iyotu yakalıyorlar ve o iyot hücre içerisinde hücrenin tahribatına sebep olarak hücreleri öldürüyor. Bu kansere özgü çok başarılı bir tedavi yöntemi. Kısacası şunu söylemek gerekiyor. Tiroid kanseri sık görülen bir kanser türü. En sık görülen türü papiller karsinom. Genelde hiçbir şikayet yapmıyor. Tiroid ultrasonografisinde rastgele yakalanan nodüllerden şüpheleniyoruz. Gerek görürsek biyopsi yapıyoruz. Papiller karsinom %100 tedavisi olan bir hastalık. Komşu lenf bezlerine yayılmış olabilir. Bunun için endişe etmeye gerek yok. Gerek görüldüğü zaman radyoaktif iyot yani atom tedavisiyle kalan dokular, varsa lenf bezlerinde metastazlar, bunların yok edilmesi sağlanabiliyor. Tiroid kanserinden korkmayınız. Tedaviniz başarılı şekilde yapılacaktır. Hepinize iyi günler diliyorum.